Aşkım.
Aa, direkt bana en sevdiğim yemeği hazırlamışsın örümcek kız. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil, ne demek.
Çok lezzetli olmuş arkadaşlar. Örümcek kız çok güzel hazırlamış. Aa, telefonum çalıyor sabah sabah ya. Ben kahvaltı yaparken beni neden arıyorsunuz? Buyurun.
Merhabalar, ben ev almak istiyorum da İran'daki evinize talibim.
İlandaki evimize. Tamam, hemen geliyorum, size evi tanıtacağım.
Aşkım kahvaltını yapmadın.
Maalesef örümcek kız, biliyorsun ki ben emlakçı oldum. Aa baba, sen emlakçı mısın şimdi? Evet oğlum, emlakçıyım. Bir tane müşteri var, ona ev gösterip geleceğim, tamam mı?
Tamamdır aşkım.
Tamamdır babacığım. Hadi bakalım, ben gidiyorum arkadaşlar. Şimdi birazcık emlakçılık yapacağım. Emlakçılık da güzel bir meslek arkadaşlar. Önceden trafik polisiydim. Trafik polisiyken de bayağı kazanıyordum. Ama emlakçıyken arkadaşlar trafik polisinden 10 kat daha fazla kazanıyorum. Hemen arabamıza bindik ve şimdi müşterinin yanına gidiyoruz. Aa, müşteri orada bekliyor zaten arkadaşlar. Merhaba efendim. Sanırım telefonda sizle görüşmüştük.
Evet, ben evi çok beğendim de evi bana gezdirir misiniz?
Durun bir saniye, arabadan çıkarsam gezdireceğim. Evimiz iki katlı, müstakil bir ev. Önünde böyle çok güzel bir çiçek bahçesi var. Bakın çiçekleriniz var, gülleriniz var.
Aa, çok beğendim.
Evet, beğenmenize sevindim. Arkasında garajı olması lazım. <laughs> O garajı yokmuş. Arabanızı istediğiniz yere koyabilirsiniz. Arabanızı böyle koyarsınız, şöyle koyarsınız.
<laughs> Gerçekten çok güzel.
Evet, çok güzel. Evet, efsane bir ev. Mutfağı var, televizyonu var.
<laughs> Bu evde niye banyo yok abi? Niye tuvalet yok?
Neden olduğunu bilmiyorum ben de. Siz yaptırırsınız daha sonra. Bakın burada sandığı var. Sandığın içinde bir sürü elmas varmış lan. Dur şu elmasları alayım. <laughs> Evde elmas unutmuşuz arkadaşlar. İşte böyle güzel bir evimiz. Yatağınız burada.
Çok güzel, ben bu evi almak istiyorum.
Almak mı istiyorsunuz? Sevindim o zaman, güzel. Evin fiyatı 128 zümrüt.
Buyurun.
Oo, teşekkür ettim. Eviniz hayırlı olsun. Bence çok güzel bir ev arkadaşlar. İki katlı falan. Allah hayırlı olsun eviniz.
<laughs> Sağ ol abi, teşekkür ederim.
İyi o zaman ev de sizin oldu. Benim fazla bir işim kalmadı. O zaman ben gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz abi, hoşça kal.
Hoşçakalın. Baksanız arkadaşlar, bir ev sattım. 128 zümrüt kazandım. Şimdi bu 128 zümrütle kendime Lamborghini alacağım. Allah Allah Allah. Çarpıyordum arabayı bir saniye. Hemen şöyle evimize geri dönelim. Emlakçılık ne kadar güzel bir iş arkadaşlar. Baksanıza hiç derdiniz tasanız yok ve para kazanıyorsunuz. Şöyle garajı da açalım. Bu sefer arabamı garaja koyacağım arkadaşlar. Üşenmeyeceğim ve garaja koyacağım. Tamamdır. Arabamızı garaja koyduk. Kapımızı da kapatalım. Bugün çok güzel bir gün arkadaşlar. Baksanıza bir sürü param var.
Hey!
Şimdi kim konuştu lan?
Bana bak.
Sen de kimsin? Uzak dur benden. Ben ünlü bir emlakçıyım. Şimdi polisi arıyorum. Demek ki bana suikast yapmak istiyorsun he? Bunu başaramayacaksın.
Ben hacker.
Hacker mısın? Çakma hacker seni. Hadi kanıtla bakayım hacker olduğunu. Hadi. Kanıtlayamaz ki. Kanıtlayamaz ki. <laughs> Kanıtlayamaz. Ha? Paralarım gitti.
Paralarım benim oldu. <laughs>
Hey hacker, bırak lütfen paralarımı. Yalvarırım sana kardeşim, lütfen o paraları ben alındım, alnımın teriyle kazandım. Çok çalışıyorum ben. İnşaat mühendisiyim, şaka yaptım.
Hani emlakçıydın?
Hayır, emlakçı değilim ben. İnşaatta çalışıyorum. 10 saat çalışıyorum günde. O paraları öyle kazandım. Sana şaka yapmıştım.
<laughs> Seni hackleyeceğim.
Lütfen beni hackleme. Neyi hackliyorsan hackle. Kimi hackliyorsan hackle ama lütfen benim aileme zarar verme.
Şimdi bu evi hackleyeceğim.
Evimi hackleyeceksin. Hayır, evimi hackleme.
Bir takım hack işlemleri yapıyorum.
Hayır, olamaz, ne yaptın evime?
Artık evin görünmez oldu. <laughs>
Aşkım ne oluyor?
Babacığım. Artık evimiz görünmez oldu örümcek kız.
Bu nasıl oluyor?
Bak işte böyle oluyor. Duvarlar var ama görünmez. Ya baba sen mi yaptın? Hayır ben yapmadım. Kes şunu, tamam mı? Ne kadar para istiyorsan veririm sana. Lütfen evimi hackleme, git bankayı hackle. Bankayı hacklersen daha fazla paran olur.
Bu işi eğlencesine yapıyorum. <laughs> Gel buraya, seni de hackleyeceğim.
Eğlencesini yapıyormuşmuş. Aa, beni de hackleyecek. Olamaz olamaz olamaz. Aa, git peşimden git.
Kaçma benden.
Kaçacağım. Hemen Tarık'ın laboratuvarına girmeliyim. Tarık. Ne oldu be? Beni kurtarmalısın. Ne kurtarması? Ne diyorsun? Peşimde bir hacker var ve evimi hackliyor. Beni hackliyor. Ya oğlum saçmalama, rüyandan mı uyandın ya? Tarık yemin ederim bu köyde bir hacker var. Saçmalama. Hacker diye bir şey yoktur. Tarık ne oldu sana? A I A I A I. Tarık anlayamıyorum seni. A I A I.
Onu hackledim ve onu bir eşeğe dönüştürdüm. <laughs> Bana inanmayan herkes ölür.
Ne yapıyorsun sen? Onu çabuk eski haline geri döndür, tamam mı? A I A I A I. Tamam Tarık, konuşmaya çalışma. Senin dediğin hiçbir şeyi anlayamıyorum.
Şimdi seni bir yere ışınlayacağım emlakçı Ferited.
Hayır. Beni istediğin yere ışınlayabiliyorsan beni elmas dünyasına ışınlasana, zengin olayım.
Sana bunu yapmayacağım.
Ne yapacaksın peki? Benimle niye oyun oynuyorsun? Koskoca köyde bula bula beni mi buldun?
Evet, ne olmuş? Oha!
Çok komik.
Şimdi seni karıncaya çevireceğim.
Karınca mı? Aha vallahi karınca oldum arkadaşlar.
Şımarma.
Tamam şımarmam abi, kusura bakma. Tam merdivenlerini de çıkacağım arkadaşlar. Baksanıza o kadar küçüğüm ki. Vay be, boyunca aldığım günü hatırlıyorum. Şu an ondan bile küçüğüm. Böyle çıkalım arkadaşlar. Kapıyı da açalım. Merhaba örümcek kız.
Aşkım saçmalama, ne oldu sana böyle?
Evet babacığım. Bu arada arkadaşlar evimiz düzelmiş. Sağ ol hacker'cığım. Az önce evimizi görünmez yaptı ama şimdi düzeltmiş evimizi. Hayır ya, evimize ne yaptın gene? Ya baba kim yapıyor bunu?
Evet aşkım ya of.
Ben yapmıyorum, emin olabilirsiniz.
Hop, selamun aleyküm. Tanışalım arkadaşlar. Ben Hacker. <laughs>
Pis hacker, aileme sakın bir şey yapma, tamam mı? Baba bu kim?
Bu kim?
Onun adı hacker. İnsanları hackliyor.
Benim adım Hacker ve ben çok kaliteli bir hacker'ım.
Hiç zannetmiyorum.
Dur örümcek kız, öyle şeyler söyleme, sonra sonucu kötü oluyor. Hacker abi bana Robux ver, Roblox'ta.
Öyle şeyler yapmıyorum.
Örümcek kız? Tamam konuşmaya çalışma örümcek kız. Lütfen konuşmaya çalışma, seni anlayamıyorum. Ne yaptın ona?
Bana inanmadı. Bana inanmayan tavuk olur.
Tamam kavga etme örümcek kız. Tamam sakin ol örümcek kız. Tamam sakin ol.
YouTube plaketlerim benim oldu.
Hayır, YouTube plaketlerimi geri ver. Gel buraya.
Hayır, Benim, benim.
Nereye gidiyorsun?
Yaklaşma yoksa evini hacklerim.
Her şeyimi alma ama YouTube plaketlerimi alma, olmaz. YouTube plaketlerimi sana veremem.
Yaklaşma dedim sana.
Yaklaşacağım.
Tamam o zaman evini hackliyorum.
Dur, saçmaladın iyice. Hayır, evimi TNT yapmadın değil mi? Lütfen TNT yaptım deme. Ha vallahi evimi TNT'den yapmış.
Patlatayım mı istiyor musun?
Abi gözünü seveyim, sakın öyle bir şey yapma bak, sakın. Bak kulun köle köpeğin olurum abi, bak manyak mısın, sakın öyle bir şey yapma. Örümcek kız, korkulacak bir şey yok. Babaanneme ne oldu? Anneni hastalık geçiriyor, tavuğa dönüştü. <laughs> Çok komik. Anneni şimdi keseceğiz. Sus örümcek kız.
Şimdi evini trolleyeceğim.
Hayır, trolleme evimi artık lütfen.
Seninle eğlenmek hoşuma gidiyor.
Aha. İşini bitirdim. Tarık sen nereden geldin ya, sen eşek değil miydin? Kendimi eski halime çevirdim ve onu aradım. Bütün köyü aradın mı hacker'ı bulmak için? Evet aradım. Sonra ne oldu, burada mı bulabildin? Evet. Harbiden adam tek okta öldü ya. Söyleseydin ya Tarık, direkt öldürürdüm. Azıcık denemen lazım kardeşim. <laughs> Seni eşeğe çevirdi ya, ne güldüm orada biliyor musun? Çok komikti sanki. Çok komikti Tarık, eşek oldun. Ai ai diye konuşuyordun. <laughs> Konuşmayı unuttum bir anda. Evet, örümcek kız da tavuğa çevirdi. Onu da eski haline döndürmemiz lazım. Hepsini hallederiz. Hacker öldü. Evet arkadaşlar, hacker öldü. Evimi de TNT'den yaptı ya. Şuna baksanıza. Evim TNT'ye dönüştü. Evimi değiştirdi. Örümcek kızı değiştirdi. Hep herkesi hackleme yeteneğine sahip adam. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün hackerla başımız derde girdi. Ama adam tek okta öldü vallahi arkadaşlar. Bu nasıl hacker ben de anlamadım. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sağda solda iki tane video var. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve